Sevgi zamanla azalır mı?
Ee, güzel yüzlüm, eğer derinlik varsa, derin iman varsa, Allah'a sonsuz sevgi varsa, o sonsuz sevgiden kaynaklanan bir sevgi ise zamanla azalması değil, zamanla akıl almaz yükselmesi mevzu bahistir. O yani çılgınca böyle insanı çok sarsan bir sevgiye doğru yönelir. Benim güzel yüzüm bir daha göreyim. Güzel yüzlüm, çok nurlusun, çok dikkatimi çekti. Tesettürün de çok yakışmış. E, cilbap olarak örttüğün belli. Ama yüzünde çok asil, çok güvenilir, çok efendi bir ifade var ve harikulade güzelsin. Allah kalbini sevgiyle doldurmuş. Zaten sevgiye kendini rağmettin, sevgi için yaşadığın, Allah sevgisi içinin dolduğu açık yüzünden belli oluyor. Allah seni en çok sevenlerle birlikte etsin. Hep sevdiğinle birlikte yaşamayı nasip etsin. Seni sevmeyenlerden Allah seni uzak etsin. Seni çok sevenlerle birlikte olmanı nasip etsin. Cennette de Allah seni bana dost etsin, yakın etsin. Çok çok sevdim seni. Bir daha göreyim.
Sevgi zamanla azalır mı?
Hiç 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 endişe etme. Sevgi Allah'ın sonsuz sevgisine bağlı olduğu için bir sonsuz deniz düşün. Oraya açılıyor. Azalması değil, oradan akın akın akar. Yani sel gibi akar o sevgi. Yeter ki samimiyetsizlikte durdurulmasın. Yeter ki egoistlikte, bencillikte kapısı kapatılmasın. Yani Allah'tan korkarak, Allah'ı severek kapı açık bırakılırsa Allah'ın sevgisi coşkun ırmak gibi akar. Ve kadına karşı sevgide o tecelli eder ve asla azalmaz. Asla.